Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün gölge ve yansımayı tekrar edeceğiz. Şöyle bir hatırlayalım. Gölge ve yansıma kurallarımız neydi? Nasıl oluşturuyorduk? Gölge iki tane noktasal ışık kaynağı veya bir tane noktasal ışık kaynağıyla ya da küresel ışık kaynağıyla oluşturulan ekrandaki görüntülerimize verdiğimiz isimlerdi. Burada şekilde iki tane noktasal ışık kaynağını kullandığımızı görüyoruz. Gölge oluşturabilmek için nasıl cisimlere ihtiyacımız vardı? Opak, yani saydam olmayan, yani birazcık daha hatırlayalım. İçerisinden ışık ışınlarını geçirmeyen cisimlere ihtiyacımız vardı. Örneğin bir top olabilir, bir biblo olabilir, metal bir cisim olabilir, kitap olabilir, elma olabilir, değil mi? Derslerde bunları hepsini konuşmuştuk ve hepsinin gölgesini oluşturmak için çizimler yapmıştık. Şimdi iki tane noktasal ışık kaynağı birbirlerinden belli uzaklıkta yerleştirilmiş. İkisi de ışık ışınları cismin üzerine gelecek şekilde gönderilmiş. Ne yapıyorduk? Cismin tam sınırlarından ışık ışınlarımızı çiziyorduk ve kesiştikleri bölgelere isimlendirme yapıyorduk. İkisinin de iki ışık kaynağından çıkan ışık ışınlarını da aydınlatamadığı ortak bölgeye kesişim kümesi gibi düşünebilirsiniz demiştik. Tam gölge. Ama bakın, daha yakın olan cisme daha yakın olan ışık kaynağının gönderdiği ışık ışınlarının daha geniş bir açısı var. Burada da sadece bir kısmı aydınlatıp bir kısmı kararttığı için yarı gölge, daha grimsi olan bölgeye yarı gölge demiştik. Işık doğrular boyunca yayılır ve saydam olmayan cisimlerden geçemez. Bu sebeple bir ışık kaynağının önüne konulan opak bir cismin arkasına ışık ulaşamaz. Işık kaynağının önüne konulan opak maddelerin arkasında oluşan karanlık bölgeye gölge adı verilir ve gölgemizin iki çeşidi vardı. Şimdi bakalım, hepinizin zaten bu şekilde gölgeleri oluşuyordur. Bunları derslerimizde de yapmaya çalışıyorduk ya da yazın yolda yürürken özellikle çok karşılaşırız demiştik ama günün içerisindeki saatlere göre gölge boyumuzda ne yapıyordu? Değişiyordu. Bir ışık kaynağımız, bir engel, yani bu bir opak cisim de aslında engel diye de adlandırabiliyorduk. Bir perde üzerinde gölgesinin oluşumu izlendiğinde şunu fark ediyorduk. Cismin şekline benzer bir gölgenin de şekli oluyordu. Burada tek bir noktasal ışık kaynağı kullanıldığı için sadece tam gölgenin oluştuğunu görebiliyoruz.
Gölge oluşumu cismin büyüklüğü ve şekliyle ilgilidir. Işık kaynağının cismin ya da gölgenin oluştuğu ekranın yeri değiştiğinde cismin gölgesinin büyüklüğü, yeri ve şekli değişebilir. Büyük bir ışık kaynağı veya iki ışık kaynağının oluşturduğu gölgelerin kesişme yerleri koyu, diğer bölgeler ise daha açıktır. Dolayısıyla gölgelerin renk tonlarında farklılıklar vardır. Bu oluşan gölgelerden koyu olanına tam gölge, tam gölgenin etrafındaki daha açık olan tondaki gölge alanına ise yarı gölge adı verilir. Peki küresel bir ışık kaynağı, mesela güneş düşünebilirsiniz demiştik. Noktasal ışık kaynağına göre ışık ışınlarını gönderme şeklimiz farklıydı. Yine noktasal ışık kaynağındaki gibi sınırlara doğrusal bir şekilde ışık ışınlarımızı gönderiyorduk. Ayrıca çaprazlayarak da ışık ışınları gönderiyorduk. Yani tek bir küresel ışık kaynağı iki noktasal ışık kaynağının yaptığı işi tek başına yapabiliyordu. Hem tam gölge hem de yarı gölge oluşturabiliyorduk. Sınırlara göre çizdiğimizi unutmayın. Cismin tam sınırlarından içerisine değil, buralardan değil, buradan ışık geçmez. Tam sınırlarından ışık ışınlarını çizdiğimizi lütfen unutmayalım. Birazcık da ışığın yansımasını tekrarlayalım sevgili öğrenciler. Işık madde ile karşılaştığında birçok şekilde etkileşir. Yansıma bunlardan birisidir demiştik. Işığın yansıtıcı bir yüzeye çarparak yön değiştirmesi veya geldiği ortama geri dönmesi olayına biz yansıma denir demiştik. Peki yansıma olayında ışığın sadece yönü mü değişir? Evet, sadece yönü değişir. Işığın renginde ve süratinde herhangi bir değişiklik olmaz. Gelen ışının tanımını hatırlayalım. Bir ışık kaynağından çıkarak yansıtıcı yüzeye gelen ışına ulaşan ışına biz gelen ışın demiştik. Yansıyan ışını tekrarlayalım. Yansıtıcı yüzeye çarptıktan sonra yön değiştirerek geldiği ortama geri dönen ışındır. Lütfen buna giden ışın demiyoruz. Dikkat, bu yansıyan ışındır adı. Yüzeyin normali neydi? Hani yüzeylere bir şey çiziyorduk yansıma yapabilmek için. Işık ışınlarının yansıtıcı yüzeye değdiği noktadan yüzeye dik olacak şekilde bir doğru çizilir. Çizilen bu doğruya yüzeyin normali denir ve N harfiyle gösterilir demiştik. Dik çiziyoruz. Yüzeye dik olarak çiziyorduk yüzeyin normalini. Gelme açısı gelen ışının yüzeyin normali ile yaptığı açıya denirdi. Yansıma açısı ise aynı şekilde yansıyan ışının yüzeyin normali ile yaptığı açıya denirdi. Şuradan da hatırlayalım. Yüzeyin normalini dik bir şekilde çiziyorduk düzleme. Ben düzlem ayna kullanmışım burada. Gelen yansıtıcı yüzeye gelen ışına gelen ışın diyorduk. Yön değiştirip giden kısımdaki ışına ise yansıyan ışın demiştik. Yüzeyin normali ile gelen ışın arasında kalan açıya gelme açısı, yüzeyin normali ile yansıyan ışın arasındaki açıya ise yansıma açısı diyorduk. Bu kısımda gelen ışınla yüzey arasında veya yansıyan ışınla yüzey arasında kalan açının özel bir ismi yoktu. Lütfen bunu karıştırmamamız gerektiğini hatırlayalım. Okula döndüğümüzde inşallah bu deneyi de sizinle yapmayı düşünüyoruz. Bakın normalde ışık ışınlarını tayin etmek zordur ama renkli bir ışık kullanırsak, lazer gibi ışınları kullanırsak bu şekilde aslında gelen ışın, yansıyan ışını görmek bir tık daha rahat olacaktır. Siz de göz atın, inceleyin. Döndüğünüzde bu deneyi de gerçekleştirelim. Şimdi şöyle bir görsel üzerinden gidecek olursak gelen ışın var. Normalle 20 derecelik bir açıyla gelmiş ve görüyorum ki yansıdığında da yüzeyin normaliyle yansıyan ışın arasındaki açı da 20 derece. Şöyle bir hatırlayalım. Acaba bu bir kural mıydı? Gelen ışınla normal arasında kalan gelme açısıyla yansıyan ışınla yüzeyin normali arasında kalan ışın birbirlerine eşit miydi acaba? Evet, haklısınız. Eşitti. Bu bir kuraldı. Bakın ışınla yansıtıcı yüzey arasında kalan ışın yani 70 derece burada. Nasıl buluyorduk biz bunu? Yüzeyin normali dik çiziliyordu. Burası 90 dereceydi. O zaman gelme açısı olan 20 dereceyi 90 eksi 20 yaparsak biz buradaki yüzeyle ışın arasındaki açıyı buluyorduk. Bakın aynı şekilde yansıyan ışınla yüzey arasındaki açı da 70 derece. Çünkü bu A ve C ile gösterdiğimiz açılar da birbirlerine eşitti. Pardon. Evet, yansıma kurallarımızla devam edelim. Gelen ışın normal ve yansıyan ışın aynı düzlemdeydi. Kurallarımızdan bir tanesi. İkincisi gelme açısı yansıma açısına eşitti. Üçüncüsü normal üzerinden gelen ışın kendi üzerinden yansırdı. Dördüncüsü bir düzlem aynaya gelen ışın aynayla yaptığı açı kadar aynı açıyı yapacak şekilde <laughs> yansıyordu.
Geldik 5. kuralımıza. Bir düzlem aynaya gelen ışınla yansıyan ışın arasındaki açının yarısı gelme açısına veya yansıma açısına eşittir. Bunu çok kural olarak aklımızda tutmamıza gerek <clears throat> affedersiniz, gerek yok. Çünkü biz bunları zaten hesaplamalar yaparak çok rahat bulabiliyorduk. Gelme açısı ile gelen ışının ayna ile yaptığı açının toplamı, yansıma açısı ile yansıyan ışının ayna ile yaptığı açının toplamı 90 derecedir. Bizim için önemli olan buydu. Çünkü yüzeyin normalini biz yüzeye dik çiziyorduk arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Ben size yüzeyle normal arasındaki açılardan herhangi birini verdiğimde ister gelme açısını vereyim, istersem gelme açısıyla yüzeyin normal yüzey arasındaki açıyı vereyim. Bunların toplamı 90 olduğu için 90'dan çıkararak çok rahat sizden isteneni bulabilirsiniz. Ve bir sorumuz var. Hadi gelin bu soruyu cevaplamaya çalışalım. Ne demişiz? Şekildeki ışık ışınının aynadan yansıma açısı kaç derecedir? Birazcık zaman vereyim. Sizler de uğraşın bu arada. Ben de şöyle şuradan yapmaya çalışayım. Bulduk mu? Ne diyorsunuz? Sizce kaç derecedir? Ben de buradan bulamadım ama şöyle çizgi çizsem. Ops. Bu şekilde yansıtıyorduk değil mi? Hatta şunu kullansak daha güzel olabilir. Size bir yansıyan ışın çizelim. Oldu galiba. Evet, biraz daha küçük minnoş oldu ama olsun. Hemen şuradan cevapları bulduğunuzu düşünüyorum. 90 eksi 60 yapıyoruz. Çünkü ben size gelme açısını direkt vermemişim. Neyi vermişim? Yüzeyle gelen ışının arasındaki açıyı vermişim. Kaç derece bulduk? Şöyle büyüteceğim. Evet, 30 derece bulduk. O zaman gelme açımız 30 derece ise yansıma açımız kaç derece oluyordu? Acaba gelme açısı yansıma açısına eşit miydi? Evet, o zaman gelme açısı 30 derece ise yansıma açım da 30 derecedir der. Hemen soruya doğru cevabı vermiş olurum. Sorularla devam edeceğiz. Bu videomuz bu kadar. Şöyle gölge olayını ve yansıma kurallarını hatırlayın istedik. Sorularla tekrardan görüşeceğiz.